Merhabalar, geçmiş olsun. Nasılsınız? Değil mi?
Allah razı olsun, geliyorlar, temizliyorlar, bakıyorlar. Rabbim onlara hayırlısını versin her şeyin. Ayakları düz bassın inşallah. Allah razı olsun belediyemizden. Camlarımı siliyorlar, evimi temizliyorlar, banyoyu, çocuğu banyo yapıyorlar. Güzelce temizleyip gidiyorlar. Büyük bir aile gibiyiz.
Çok memnunuz. Daha önceleri kendimiz hastamızı yıkamakta çok zorlanıyor idik. Ben yıkayabilsem de hastalarımızı yakınları yıkayamıyorlar. Her tarafı tutmayan bir kişi. Bu kadın bunu asla çevirip yıkayamadığı için. Onun için Allah'a şükür üç senedir yatalak olmasına rağmen benim annemin hiçbir tarafında yarası, beresi, hiçbir şeysi yok. Bu hizmetin devamı bizim Balıkesir'in özellikle yaşlıları ve yatalakları için çok gerekli ve elzem bir şeydir. Dokunduğum anda şey, altındaki şey var mıydı?
Ne?
Yaptılar gene bana.
O orayı tutacak da.
Evet.
Gel bir tane.
Okey.
Saçını kurutup getirecek banyoda.